Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. Türkiye'nin en yetenekli kadın oyuncularından biri olan Yağmur Yüksel, uzun süre devam eden hukuki mücadelesinin sonuçlarını nihayet kamuoyuyla paylaştı. Detaylara geçmeden önce, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Geçtiğimiz ay, sosyal medyada hakkında yapılan haksız ve küçültücü yorumlar nedeniyle Yağmur Yüksel, avukatı Volkan Alkılıç aracılığıyla yasal bir süreç başlatmıştı. Bu uzun süren mücadelenin ardından mahkeme nihai kararını verdi. Karara göre, ilgili sosyal medya hesaplarına erişim engellendi ve bu tür içeriklerin tekrar paylaşılmaması konusunda uyarıda bulunuldu. Tekrar eden paylaşımlar içinse tutuklama kararı çıkarılabileceği açıklandı. Yağmur Yüksel'in hızla genişleyen hayran kitlesi, karşısında olumsuz kişiler de bulmasına neden oldu. Ancak, onun destekçileri olarak, bu zor dönemde Yağmur Yüksel'i yalnız bırakmamaya kararlıyız. KanÇiçekleri dizisinin üçüncü sezon hazırlıkları devam ederken, yapım ekibi ve başta Barış Baktaş olmak üzere tüm dizi kadrosu, oyuncuya büyük destek veriyor. Dileğimiz, olumsuz paylaşımların sona ermesi ve Yağmur Yüksel'in hak ettiği başarıyı huzur içinde yaşayabilmesidir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.